Evet arkadaşlar, saçma derecede güzel bir e, pazar öğleden sonrasına hoş geldiniz. Saatlerimiz üç. Dışarıdan sesleri duyuyorsunuz. Yanılmıyorsam aşağı yukarı on beş derece sıcaklık var. Oysa ki biz Şubat'ın başındayız. İnsanlar dışarıda top oynuyor. Sevgililer el ele tutuşmuş geziyorlar diyeceğim, yalan olacak. Burada çok da fazla sevgili görme şansınız yok. Ama güzel bir hava. Ama ee, yine ardarda arda amaladım. Sonuçta bir sözüm vardı. Bu Open Broadcaster mevzunu e, deşecektik. Bu yüzden de evdeyim, bu videoyu bitirir bitirmez kendimi sokağa atacağım, koşacağım, taklalar falan atacağım bu sıcakta. Evet, tekrar tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Pintipanda ekranlarındayız. Ee, bu kaydı özellikle yapmamın sebebi son bir hafta, hatta aşağı yukarı on gündür e, kayıtları aldığım programı değiştirmiştim. Hatta sizden bu konuda feedback, geri dönüşler istedim. Ve neredeyse tamamı hiç olumsuz çıkmadı. yüzde yüz olumlu diyebiliriz. Şu gördüğünüz Don't Starve serileri ve e, bir de Deus Ex olması lazım arada. Evet. Bu gördüğünüz son bir haftalık on günlük videolar hep bu programla çekildi. Peki bu program nedir arkadaşlar? Open Broadcaster. Artık kendi şeyimizi kapatalım. Şunu da biraz ufaltalım. Gördüğünüz üzere on dakikada inşallah çok da siz baymadan anlatacağım. Open Broadcaster Software adı üzerinde Free Open Source Software for Live Streaming and Recording. Yani diyor ki bedava, açık kaynaklı bedava program, hem yerel kayıtlarınız için benim yaptığım gibi hem de canlı yayınlarınız için ki benim yapacağım gibi. Ee, dediğim gibi inanılmaz biçimde, absürt biçimde tamamen bedava, yok kırk beş dakika limiti, yok elli megabayt dosya limiti, şusu busu hiçbir şey yok. Bildiğiniz bedava yani. Ee, mutlaka bunu bilenler vardır ama bilmeyenler için tekrar tekrar söylüyorum bunu. Hani bu tarz niyetiniz vardır, video kaydedeceksinizdir, bir şeyler yapmak istiyorsunuzdur, paylaşmak istiyorsunuzdur ama neyle yapacağım, edeceğim diyorsanız işte o budur. Hatta şuradan şeyi açayım da. Direkt download'a geliyorsunuz arkadaşlar. Download'da size stable, yani sabit, düzgün, hani test edilmiş sürümü ve test build'ı var. Ee, daha alfa aşamasında. Ben direkt stable, hani garanti olanı buradan indirdim. sıfır dört altmış altı. Neymiş bizdeki de gördüğünüz gibi sıfır dört altmış altı. Şunu ufaltayım. Ekranı şu anda bilerek kara gösterdim. Şimdi düzeldi gördüğünüz gibi. Neyse, velhasıl kelam. Ee, indirdikten sonra yaklaşık on megabaytlık falan bir dosya. Tam boyutunu hatırlamıyorum. Çok çok ufak yani. Tık diye setup'ı kuruluyor ve karşınıza bu program geliyor. Şu gördüğünüz e, arayüzü, bunun kullanıcı arayüzü Open Broadcaster'ın. Tabi ilk geldiğinde sizde tamamen boş olacak. Hemen bir e, scenes'ten, sahneden, bir dakika kopyama bakmak zorundayım. Kopya hazırladım ben bu iş için. Nereden indirilir, nasıl kurulur onu geçtik. İdeal ayarlar nedir? Şelaleyi belirt. Şelale dediğim şey dip ses problemi. Benim mikrofonumdan kaynaklı, programla alakası yok. Yani XSplit'le de, Camtasia'yla da, bununla da, neyle yaparsam yapayım o sesi arttı, arttırdığınızda bir hışırtı sesi gelecek. Böyle usul usul hış, hış, Ya bu kadar abartı değil ama siz alıyorsunuzdur zaten. O yüzden biraz kısıkla dinlerseniz daha iyi. Evet, onu geçiyorum. Ayarlar. Ee, öncelikle rahatça görebileceğiniz bir boyuta alın şeyi, programı. Aldığınızı vars-, varsayıyorum. Settings'e geldiğinizde şunlarla hiç log configuration klasörleri falan, bunlar usta işi şeyler olduğu için hiç karışmayacağız. Dil İngilizce, şu anda Türkçesi yok ama, e, olacak, bu konuda hepimize güveniyorum. Sonunda anlatırım. Profil adı veriyorsunuz. Ben doğal olarak Pintipanda verdim. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Hayriye, Fatma ne verirseniz. Encoding. Yani, e, şimdi encoding ayarlarında, bu işleme ayarlarında kaliteyi ben sürekli on kullanıyorum. Çünkü hani doğal olarak size en üst kaliteyi vermeye çalışıyorum. Burada iki seçenek var yalnız. Eğer canlı yayın başka ayarlar gerekiyor canlı yayın için. Yerel kayıt için bambaşka. Ben şu anda yerel kayıtı, e, gösteriyorum ve haliyle de yüksek, e, değerler veriyorum. Bu ideali bin beş yüz iki bin arasıdır. Benim videolarda gördüğünüz bin beş yüzdür giriş çıkış şeyleri. Ses kodeki A A C ki M P üç de yapabiliyorsunuz ama A A C kullanıyorum ben. Bitrate yüz yirmi sekiz. Hani bunlar gerçekten kaliteli, e, üst kalite ses seçenekleridir ve bedavadır. Mesela XSplit'te A A C'yi otomatik yasaklar, Speaks diye salak bir kod verir size. Kendi sesinizi tanıyamazsınız. Dur dur dur. Ayarlarla işim yok kardeş. Şimdi moda geldik. Broadcast, yani yayın ayarlarında modumuz, e, live stream. Canlı yayın için ayrı bir mod var. Yerel kayıt için ayrı. Şu anda bende yerel kayıt seçili. Klasörünüzü belirliyorsunuz. Yerel kayıt dosyalarını atacağınız. Buradan tıklayıp hotkey, kısa yol kullanabiliyorsunuz. Hani kaydı açıp kapatma. Ben de F on bir. E, yani F on bire bastığımda kayıt başlıyor ve bastığımda kapatıyor. Yani tekrar program menüsüne dönüp aç kapa yapmama gerek kalmıyor. Canlı yayın ayarlarına geliyorum. Buradan canlı yayın kanallarını seçebilirsiniz. En popülerleri Twitch ve rahmetli O M T V'di. E, rahmetli diyorum çünkü iki gün önce O M T V yayınlarına son verdi. Onun dışında da seçenekler var ama yüzde doksan dokuz Twitch ağırlıklı kullanılıyor. O yüzden Twitch'i seçip işte, e, server'ınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra size Twitch'in verdiği t-, ya da nereden yapıyorsanız her neyse size bir C D şey yayın key, yayın anahtarı verecek. Onu buraya, buraya kopyalıyorsunuz. Gecikmeleri ayarlayabiliyorsunuz. Birçok programda paralı özelliktir. Kaç saniye? Gecikme de şu, bir turnuva sunuyorsunuz, örnek veriyorum. Ee, bir hile olmaması açısından, oynayan kişinin sizi yayınınızı izleyip kopya çekmemesi açımı, açısından ideali üç dakikadır. yüz seksen saniye şuradan tak gecikme dayarsınız. Haliyle de, e, böyle bir tehdidi ortadan kaldırmış olursunuz. Yine hotkey'ler. Videoya geliyorum. Hayır, tabii ki ayarları kaydetmiyorum.
Benim doğal çözünürlüğüm bin dokuz yüz yirmiye bin seksen monitörüm. Canım monitörüm. Her ne kadar şey olmasa da kendi ayağı üzerinde duraması da hala çok seviyorum onu. Ee, bin dokuz yüz yirmi bin seksen de yapabiliyorsunuz. Performans açısından hiçbir kayıp olmuyor. Ha, kastırmıyor çünkü diğer programlar gibi makinenizi. F P S otuz ya da altmış olabilir. altmış çok yüksek kalite. Canlı yayınlarda tercih edilir. Ben otuzu tutuyorum şu anda. Zaten Türkiye standartlarında altmış ve H D yayın biraz sıkıyor maalesef. Biraz sıkar. Ee, bin dokuz yüz yirmi bin seksen doğal çözünürlük ama ben YouTube'da dosya boyutu abarmasın diye bin sekiz yüz yirmi yedi yüz, bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi yine H D. İlk basamak H D ayarında tutuyorum. Yükselebilir ama hani kotalıyız motalıyız memleket olarak gerek yok. Ee, Disable Aero, hani şu Windows yedi ile gelen Aero şeyleri var ya, Vista ile gelen. Bunlar olumsuz etki yapar performanslara. Ben de otomatik kapalı görüyorsunuz. Sene bin dokuz yüz doksan sekiz arayüzü var. Windows doksan sekiz arayüzü var bende. Evet, bunu kapatalım eğer açıksa yani sizde. Ses ayarlarını hiç dokunmayın. Gerek yok. Advanced adı üzerinde gelişmiş ayarlar. Hani hardcore kullanıcı değilseniz hiç girmeyin bu işe. Sonra kurcalarız elbet günün birinde. Evet, sahne oluşturmaya geçiyorum ayarları kapatıp. Şunu biraz büyüteceğim. Şimdi e, örnek bir sahne şu anda oluşturabiliyor muyum? Bakayım. Add scene diyelim. Mesela Çikilops koyalım onun adını. Çikilops sahnesi. Evet, gördüğünüz gibi ekran karardı. Hiçbir şey yok çünkü üzerinde. Buradan e, software capture ekleyerek adında A A ya da deneme yapalım. Software capture'ı yaptığınızda monitörünüzü seçiyorsunuz. E, ve şurada Windows Capture da var. Ama şey yapmaya gerek yok. Neyse. Biz sadece monitörü seçiyoruz. Yani ekranımızı seçtik ve gördüğünüz gibi ekran tekrar geldi. Peki bu ekran ama StarCraft, League of Legends gibi e, tam ekran pencereli çalışan oyunlarda yarar. Bir de normal oyunlarda nasıl olacak? Bunun için de size şöyle bir şey vermişler. Add Game Capture. Bu da XSplit'te paralıdır. Mesela Deus Ex. Deus yazıyorsunuz buraya. Şimdi bunu açamayacağım ama Deus Ex'i yazdığınızda bakın burada diyelim ki Steam açık, Deus Ex açık ya da FIFA açık, o açık, bu açık. Exe olarak burada size sergileyecek. Seçeceksiniz, OK diyeceksiniz ve oyunu kaydetmeye başlayacaksınız. Diğer bir olay görsellik. Hani e, mesela oyuncular reklamları koyarlar, sponsor takımlarını koyarlar. Ben de tabii öyle bir şey olmadığı için ben en fazla buraya panda kafası koyarım. Add image diyoruz. Panda yazıyorum buraya. Ulan inşallah on dakikayı geçmedik. Browse dedik. Mesela bu pandayı koyalım. Pa-, opa-, opacity saydamlığını ayarlayabiliyorsunuz. yüzde elli beş olsun.
Gördüğünüz gibi sol üst köşede panda belirdi. Sizde tabi bu iki defa belirmiş olacak. Hipnotize edebilir. Ee, bu pandanın yerini ya da ekrana koyduğunuz görsel öğelerin yerini ayarlamak için Edit Scene'e tıklıyorsunuz. Seçip istediğiniz yere, buraya olur, sol alt, sağ alt, ne bileyim, boyutunu, şusunu busunu, bakın boyunu büyüteyim. Hoppa, sizde kocaman olacak bu. Böyle böyle ayarlayabiliyorsunuz. Yo, sizde kocaman olmaz. Acaba ben bundan so- sonra kayıt almaya devam ediyor muyum? Çok merak ediyorum. Ben ekranı değiştirdiğimde sizde çıkışta ekran kararmış olabilir. O zaman baştan yaparız. Sağlık olsun. Neyse. Böyle sağ, e, işinizi bitirdikten sonra tekrar Edit Scene'e basıyorsunuz ve o artık orada kalıyor. Ben ana ekrana geri dönüyorum. İnşallah sıçmamışızdır. Neyse. Performans. Şunu da küçültelim. Çok büyük gözükmesin. Birçok program arkadaşlar deli gibi işlemciniz ve RAM'inize yüklenir. Ee, benim kullandığım üç dört program, isimlerini sürekli zikretmek istemiyorum ama bunda öyle bir şey yok. Oynarken ya da kullanırken gerçekten inanılmaz e, size esneklik sağlıyor. Rahat rahat oyununuzu oynuyorsunuz. O arkada tıkır tıkır işini yapıyor ve e, size gerekli materyali, hani istediğiniz kalitede videoyu sunuyor. Dosya boyutuna geldiğimiz zaman size direkt şöyle bir örnek vereceğim. Benim e, en son kayıtları nereye alıyor? Videolar. Videolar. Ha, O B S Recording. Mesela son kayıtlarım Don't Starve serileri. Burada Deus Ex vardı. Ha, bakın bir saatlik Deus Ex videosu. Çözünürlük bin seksen. Gerçi kalitesi biraz daha düşük olabilir ilk ayarladığım için. Ama çok da yükselseniz de değişmiyor. beş yüz altmış megabayt. bir saatlik kayıt. Tamam, netiz. Şimdi e, daha önceki programla xSplit'le, xSplit'le aldığım Deus Ex kaydına bakacağım. bir saatlik kaydın, yani bir saat beş dakika, diğerinden on dakika fazla. Boyutuna e, inşallah sizde net gözüküyordur. bir nokta on beş gigabayt. beş yüz elli nere, bin yüz elli nere? O derece size dosya çıkış ve sıkıştırma konusunda da avantaj sağlıyor bu program. Tekrar söylüyorum, tamamen bedava, inanılmaz bir şey. Son olarak İstiklal Marşı ve kapanış. İstiklal Marşı ve kapanış olayımız şudur arkadaşlar. Hani niyetiniz vardır ya da çevrenizde bu işe heves eden, yaptığı şeyleri göstermek isteyen insanlar vardır. Onlara bu programı önerin. Hatta bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ben en fazla işte Facebook'ta bir iki yere, Ekşi Sözlük'te koyabilirim. İşte Donanım Haber'de iki üç yerdir. Ondan sonrasına ne gücüm ne vaktim yeter. Ama bu konuda siz de kullanıp beğenirseniz programı e, paylaşın ki daha çok insana ulaşsın. Çünkü adamlar bedava iş yapıyor ya. Bildiğiniz bedava iş yapıyor ve ben kendimden biliyorum, bu tarz durumlarda e, Hani takdir edilmek, yaptığınız işin insanlarca paylaşılması, geri dönüş almak, eyvallah hacı eline sağlık denmesi bile müthiş bir motivasyon sağlar, devam edecek gücü sağlar. Bu yüzden bu videoyu paylaşın, yayabildiğimiz kadar yayalım. Artı bu adamların Facebook, Twitter sayfaları var. Bakın direkt siteye girdiğinizde Facebook'tan beğenirsiniz, Twitter'dan takip edersiniz. Yani adamlara bir şekilde kardeşim sen güzel bir iş yapmışsın, ha benim param yok, başka şekilde yardım edebiliyor, edemiyorum ama senin yaptığın bu işi takdir ediyorum ve insanlara da yayıyorum diyebilirsiniz. E budur. İnşallah bu videonun kalanı kara ekran değildir. Yoksa çok ağır sıçtım. Neyse, gözyaşlarımızı içimize akıtır, tekrar kayıt yaparız. Yapmadığımız şey değil. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herhangi sorunuz, sorunlarınız olursa bununla ilgili bir video daha çekeriz ileride mutlaka ve orada da cevap bulmaya çalışırız. Evet, çalışırız. Hava hala güzel. Ben bir çay içip dışarı kaçayım o zaman izninizle. Ne yapacağım bilmiyorum da müzik dinler gezerim. Hava güzel, değerlendirelim. Evet.